Hayırlı günler, Azralya Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker hamuru tarifi vereceğim. Şimdi yapımına başlıyorum. Ben marshmallow kullanarak şeker hamuru yapacağım. Çok pratik bir şeker hamuru. Siz de evde yapabilirsiniz. Doğum günü pastaları için çok rahatlıkla kurabiyeler için kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. 100 gram kadar marshmallow kullanacağım. Marshmallowları eritme işlemine başlamadan önce 1 su bardağı pudra şekeri, 1/4 su bardağı mısır nişastasını, nişasta buğday da olabilir fark etmez, ekliyorum. Ve daha sonra kullanacağım bunu. Şimdi eritme işlemine geçiyorum. Marshmallowlarımızı kaynayan bir suyun üzerine oturtuyoruz. Ve benmari usulü eriteceğiz. Öncelikle malzemelerimizi ekleyelim. 50 gram kadar tereyağımız. Ve 1 çay kaşığı kadar limon suyumuzu ekliyorum. Bu aşamada 1 çay kaşığı kadar da su eklemeniz gerekiyor. Fakat ben renklendirme yaparken pancar suyu kullanacağım için şu anda o suyu eklemeyeceğim. Ara ara karıştıracağım. Bakın erimeye başladı bile. Evet, marshmallowlarımız eridi. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle oluyor eriyince. Şimdi ben renklendirme yapacağım. Zaten koyu pembe bir renk elde etmek istediğim için pembe marshmallowları kullandım. Siz beyaz istiyorsanız direkt beyaz marshmallowları kullanın ve daha önceden hazırladığım pancar suyundan gıda boyamı ekliyorum. Eklediğim boyam eridi. Gördüğünüz gibi ne kadar tatlı, güzel bir pembe rengi oluştu. Şimdi oluşan karışımımızı daha önceden hazırladığımız pudra şekeri ve nişastayı tezgahımıza alıyoruz ve onun üzerine döküyoruz. Pudra şekeri nişasta karışımını tezgaha döküyorum. Ve erittiğim karışımımı da üzerine dökeceğim. Evet, görüyorsunuz döktüm. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum.
Evet, şeker hamuru yoğurma işlemimiz tamamlandı. Görüyorsunuz. Yalnız siz de benim gibi evde kendi yaptığınız gıda boyasını kullanacaksanız eğer mısır nişastasını bir miktar daha eklemeniz gerekecek. Ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar nişastayı ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi bunu süslemek üzere pastalarımızda kullanabiliriz. Dolapta 3 ay, buzlukta 6 ay saklayabilirsiniz. Şimdi süs yapmak için hamurumuzu bir miktar açıyorum. Ben küçük kızımın 1 yaş doğum günü için süsleme yapacağım için bir sayısını, bir rakamını çıkaracağım buradan. Elinizde kalıp olmayabilir, hiç önemli değil. Ben şöyle bir çay süzgecinden yardım alacağım. Evet, ben bir harfimi oluşturdum. Kendi hayal dünyanıza göre istediğiniz şekilleri oluşturabilirsiniz. Şimdi bunu bir bıçak yardımıyla yavaşça kaldırıyorum. Bozulmadı. Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir çubuğa da geçiriyorum. Çubuğa geçirdikten sonra, pastam bittikten sonra üzerine bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi ben şekillerimi verdim. Siz de kendi zevkinize göre şekiller oluşturabilirsiniz. Bunları pastamı süslemek için kullanacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ve abone olmayı unutmayın.